Bir işe başladığında onu yarıda mı bırakıyorsun? Yaptığın bir işi verimli bir şekilde gerçekleştiremiyor musun? O zaman videoma hoş geldin. Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu odak problemi. Odak problemi nedir? Nasıl belli eder kendini ve bu odak problemini nasıl aşarız? Bunun hakkında konuşacağız. O zaman videoya geçelim. Odaklanma problemleri aslında modern dünyada birçok insanın çokça karşılaştığı problemlerden biridir. Özellikle dikkat dağıtıcı unsurların artması ve bilgiye kolay erişim odaklanmayı gittikçe zorlaştırıyor. Aslında hayatımızda o kadar fazla odak dağıtacak şey var ki birçok şey artık bir alışkanlık haline gelmiş bizde. Peki odak probleminin nedenleri nelerdir? İnternet ve sosyal medyada sürekli bilgi akışıyla aslında birazcık odağımızı darmaduman ediyoruz. Yüksek stres seviyeleri ve anksiyete problemleri odaklanmayı zorlaştırıyor. Uyku yetersizlikleri odak problemlerinin başlıca nedenlerinden biri olarak gösterebiliriz. Verimli uyku almayan insanlar odaklanmakta güçlük çekebiliyorlar. Yetersiz beslenme ve yetersiz sıvı tüketimi de beyin fonksiyonlarımızı olumsuz etkiliyor. Bu da odak problemleri yaratabiliyor. Bir de fiziksel olarak çok fazla durağan olmak, bir yerde sürekli durmak, fiziksel aktivite yapmamak da odak problemleri yaratabilir. Çünkü insan hareket etmedikçe cidden zihinsel olarak da bir tembellik yaratıyor. Bir odak problemi de yaratıyor. Odak problemlerini nasıl anlayabiliriz? Mesela bir odak problemim var. Ama nasıl yani bunu nasıl adlandırdım? Odak problemim var ama neden? Nasıl? Belirtileri neler? Şimdi odak problemi yaşayan biri bir görevi tamamlayamaz. Bir başladığı işi tamamlayamaz. Devamını getiremez. Yarıda bırakır. Çünkü odağı dağılıyordur ve o işi halledemez. Küçük dikkat dağıtıcı unsurlara eğer hassasiyetiniz varsa, sık sık unutkanlıklar, yapacağınız şeyi unutmak, önemli şeyleri unutmak, bu da odak problemleri belirtilerinden biridir. Görevlere karşı ilgisizlik veya yapacağınız işe karşı ilgisizlik ve motivasyon eksikliği, yani size o yolda götürecek yakıtınızın olmaması da odak problemlerinin belirtilerindendir. Bir işe başladığınız zaman aslında ona ilgili olmanız ve onun için yeterli yakıtınızın, yeterli motivasyonunuzun olması gerekir. Karar verme zorlukları, yani bir işe başladığınızda Seçimlerinizdeki zorluklar veya bir işe başlamadan önceki seçimlerinizdeki zorluklar, karar verememeler de odak problemlerinin belirtilerinden biridir. Peki ya ben bu odak problemlerinden nasıl kurtulurum? Bu odak problemini nasıl aşarım? Planlama ve hedefleme. Yani günlük planlar çıkartabilirsiniz. Bu size yardımcı olur. Ve hedefinizi düzgünce belirleyebilirsiniz. Tüm ilginizi oraya verebilirsiniz. İlgi çekici bir hedef koymalısınız kendinize. İlginizi çekmeyen bir hedef koyarsanız o işi yarıda bırakma ihtimaliniz çok yüksek. İyi bir odak için planlama ve hedef belirleme aslında çok önemlidir. Eğer dikkat dağıtıcı unsurlara karşı hassasiyetiniz varsa etrafınızda dikkat dağıtıcı unsur bulundurmamanız lazım. Mesela bir işe odaklısınız veya ders çalışmaya odaklısınız. Telefon çok güzel bir odak bozucu şeydir. Dikkatinizi dağıtacak çok güzel, nitelikli bir üründür telefon. Mesela telefonu yanınızda bulundurmamanız lazım. Eğer böyle bir problem yaşıyorsanız ve bunu çözmek istiyorsanız veya tablet, bilgisayar, herhangi bir şey, herhangi bir malzeme sizin için odak problemi yaratıyorsa ondan uzaklaşmanız lazım. En azından çalışma halinde veya bir iş üzerindeyken onu yanınızdan çekmeniz lazım. Zihinsel ve fiziksel egzersizler. Düzenli egzersiz yapmanız sizi oldukça mutlu edecektir. Hem yaşam stili açısından hem de kendinizi daha sağlıklı hissetme açısından size bir mutluluk verecektir. Ve bu mutluluk aslında motivasyonunuzu direkt olarak etkiliyor. Ayrıca sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin getirir beraberinde ve sağlıklı bir zihin de iyi odaklanabilir. Bunun yanında düzenli bir uyku da çekmeniz lazım. Düzenli bir uyku zihni güzelce dinlendirebilir. Uykularınız ne kadar düzensizse zihninizin dinlenmesi için o kadar az süresi var demektir. Sağlıklı beslenmek de çok önemlidir. Çünkü biz vücudumuza ne alıyorsak ondan ibaretiz. Yani ne yiyorsak ondan ibaretiz. Sağlıklı beslenme, sağlıklı diyetler de sizi sağlıklı hissettirir, zihinsel olarak iyi hissettirir. Size iyi gelen bir şey, inanın odaklanma probleminize de iyi gelecektir. Zihin antrenmanları dediğimiz şeyler var. Bunlara örnek bulmacalar, strateji oyunları, hafıza oyunları gibi bir sürü beyin egzersizi yapabileceğiniz şeyler var. Ve bu beyin egzersizleri de aslında cidden çok güzel etkiliyor. Zihin açıyor dediğimiz noktada o aslında. Bu egzersizler kadar aslında sakinlemek de önemli. Mesela kendinizi meditasyon diyeceğim. Mesela sakin kalmak. Meditasyonu şöyle algılamayın. Home olayı değil sadece. Mesela sessiz bir ortamda kendinle baş başa kalmak. Bu da senin bir meditasyonundur aslında. Ve bunu yaparak da aslında zihnine güzel bir yol açabilirsin. Bir iş üzerindeyken veya bir çalışma üzerindeyken Bir plan üzerindeyken çalışma teknikleri geliştirin kendinizce. Mesela Pomodoro var. Bazı insanlar Pomodoro'da çok güzel çalışabiliyor. Başka çalışma stilleri de var. Bunları deneyin. Hangisi kendinize en yakınsa, hangisinde daha fazla verim alıyorsanız o teknikle çalışın, o teknikle işlerinizi halledin ve bu da aslında sizin odak problemlerinizin temelindeki çözümlerden biridir. Mesela bir insanın odaklanma süresi de vardır. Bazı insanın 30 dakikadır maksimum odaklanma süresi. Bazı insanın 15 dakikadır, 20 dakikadır. Bunları kendinizce keşfetmeniz lazım. Bu sayede iyi bir plan, iyi bir düzenleme de sizi iyi bir noktaya getirir. Stres yönetimi. Evet, stres başlı başına bir belamız. Stres asla bizim peşimizi bırakmıyor. Stres her zaman karşımıza geliyor. Odaklanma probleminde de stres çok önemli bir yerde. Stresli bir insan odaklanmakta çok fazla güçlük çekebilir. O yüzden stresle mücadelemizi de bırakmamamız lazım. Peki bu stresle mücadeleyi nasıl ederiz? Stres yaptığımız düşünce yapısını ortadan kaldırmamız lazım. Kabul edin, stres hiçbirimize iyi gelmiyor. Bizi en olumsuz etkileyen şey stres. Her şeyin başı stres. Bundan kurtulman lazım. İlk önce buna inanman lazım ve bu şekilde bir mücadele vermen lazım. Eğer isterseniz stres hakkında da uzunca bir video çekebilirim. Onu da düşünüyorum. Terledim, çok sıcak. Çok sıcak, yanıyorum. Burada yanıyorum. Yanıyorum. Konum İzmit, yanıyorum. Lütfen yardım edin. Lütfen. Evet, videomuzun sonucuna bakarsak. Evet, odaklanma problemi modern çağda günümüzde çok fazla yaşanılan bir problem. Ancak doğru strateji ve doğru alışkanlıklar ile bu problemin üstesinden gelmek mümkün. Planlama, stratejiler, zihin antrenmanları gibi söylediğim bu yöntemler odaklanmanıza yardım edecek yöntemler. Lütfen bunları da gözden geçirin. Bazı insanların kendince yarattığı kendi stilleri de var. Şöyle ki mesela anlattığım yardımcı yöntemleri kendinize uyarlayabilirsiniz. Herkesin kendi yapısı, kendi yöntemleri var. Siz de kendinize uyarlayabilirsiniz bunları. Daha verimli, daha odaklanmış bir hayat için bu problemi aşmanız lazım ve bu problemle mücadele etmeyi de asla bırakmamanız lazım. Bazı işleri yarıda bırakmamamız lazım. Odaklanıp artık hedeflerimize doğru emin adımlarla gitmemiz lazım. Odaklanma ile ilgili bir sözümüz var. Hemen bu söze geçiyorum. Odaklanmış bir insan hedeflerine ulaşmak için her engeli aşar. Bir hedefiniz var ve buna full odak ilerliyorsunuz. İnanın sizi o yolda hiçbir engel durduramaz. Hiç kimse sizi o yolda durduramaz. Hayatta hedefine odaklı bir insanı asla durduramazsınız. Umuyorum ki bu video inşallah birilerine yardımcı olur. İnşallah birilerinin problemlerini çözebilir.
Veya birilerini uyandırabilir. Güzel bir video oldu. Çekmek istediğim bir videoydu. Ben çekerken gayet mutluydum. <laughs> Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz alt taraftan beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de bir abone ol tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Aşağıda Instagram ve Discord linklerim mevcut. Bu videonun da böyle sonuna gelmiş olduk. Yeni videolarda da görüşmek dileğiyle. Hoş kalın. Hoşça kalın.